Şimdi G T A Online oynuyoruz. Size özel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz. Haritada biraz uzak ama şanslıysanız burayı işaretliyorsanız işaretledikten sonra yanına geldiniz ama şanslıysanız yanında eğer gezdiniz, geldiniz, dolaştınız, araba varsa kocaman araba, o arabaya biniliyor. Ben bir iki, iki tane bindim, arabalar patlattım. Şu an tekrar oraya gidiyorum. Şansıma bakalım çıkacak mı arkadaşlar. Gidiyorum. Arabaya bir şey mi oldu? Az önce hızlı gidiyordu ama. Gidiyoruz arkadaşlar. Trafik varmış. Trafik. Trafik. Allah. Allah. Beyefendi. Beyefendi nasılsınız? Allah Allah belanı. Lan sen de mi bana çekiyorsun o hareketi oğlum? Allah dedi, hayır. Allah Allah. Biz bu bizle gidelim. Hadi, hadi ona bineceğim. Ama şansımıza yani var mıdır ki? Bineceğim de var mıdır ki ya? Bilmiyorum. Aya gaz. Adamlar arkada aya gaz ver, aya gaz ver diyor ya. Adamlar arkada aya gaz ver diyor, Allah Allah. Aya gaz veriyor zaten. Koş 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 koş. Küçük araba var. Tehlike, tehlike. Ay bu bir anda uçabilir, patlayabilir, tehlike. Ne yapıyorsun ya? Geldik, çok az kaldı. Geldik sayılır. Allah belanı. Uçtuk. Girişimiz burada. Var mı? Şu an benim şansıma bakıyorum. Şansım, şansım yok herhalde.
Şansım yok mu? Yok. Şunun üstünde araba olmalıydı bak. Tam şunun. Allah belanı. Tam arkadaşlar şurada araba görürseniz, bir de şu yanlarda araba görürseniz onlara biniliyor. Bu işte araba olmalıydı. Benim işaretlediğim nereye gidiyor peki? Ben biraz daha ileri işaretlemişim ama nereye gidiyor? Bakalım ben nereye işaretlemişim? Öyle. Uçuyorum ya. Uçuyorum ya. Ya orada araba yoktu yani benim işaretlediğim yer. Boştur. Ben bu nereye? Bu nereye arkadaşlar? Bazı şanslıysanız işte burada araba falan çıkabiliyor. Şanslıysanız arkadaşlar. Aa, şimdi buradan çıkmaya mı uğraşacağım? Şimdi çıkmaya buradan mı uğraşacağım? Aa, arabanın gücü yetmiyor. Nasılsın? Allah belanı. Eğer şanslıysanız e, burada patlatan bir tane araba vardır. Şanslı değilseniz çıkmaz. Yani G T A beş size karar veriyor çıkartır mı çıkartmaz diye. Yani biz karar vermiyoruz. Kendisi karar veriyor. Şu an benden çıkmadı. Sizi çıkar mı bilmiyorum. Şu an bana çıkmıyor. Allah arabayı patlatacağız ya. Ben çık ya. Birkaç duy atak mı yapsam? Yok. Yok yok yok. Lan. Ya bu arabada. La. Arabanın bagajı açıldı. Hadi arabanın bagajını açak. Ana yanlışlıkla kapattık. Neyse boşver. Bir şeyler yaptın mı? A bu araba niye böyle?
Hadi ya, ne olmuşsun ya? Çıksın o araba ya. Size göstermek istiyorum o arabayı. Araba çıkarsa göstereceğim de. Çıkmıyor işte. Gelin bari güzel bir şeyler yaparız biz de. Biraz durmasak. Bir de ben silah milah almıştım. Arabada niye çıkmıyor silah? Elimde kalsın bu. Yine arabaya. Çıkıyor mu silah? Çıkıyor. Ben gidiyorum. Arkadaşlar işte saçlıysanız ya, siyah sesi duydunuz mu? Arabadan diye sesler çıkıyor. Hangi araba güzel? Seçin. Hangi araba güzel? Sağlamlık testi yapacağız. Yandı bu. Yandı. Lan sen nesin? Bu da sağlamlık testi. Onun motoru arkasında. Arkasında. Sağlammış. Sağlam değil. Bu sağlam. Bin. Polislerden kaçıyoruz. Arkadaşlar cesaret verip bunun içinde kalmaya çalışacağız. Polislerle beraber yirmi dört saat. Polis... Ya bu tekerlek ne ara yandı ya? Ya Allah aşkına bu tekerlek ne ara yandı ya? Ya arkadaş ya bu motor nasıl yandı? Aa, az önce araba mı patladı? Hayır. O trene binmem lazım. Polisler come on diyor. Dede çok bedava diyor. Ne diyoruz? Tele mi ne? Buraya giyeceğim. Beni bulamazlar.
Lan ne yapıyorsun? Teker buraya geleceğiz. Kaç kaç kaç. Kaçmamız lazım. Kaç, polisler geliyor. Ha. Bu kim ya?
Jesus Christ!
Oğlum sadece ayağını sıktım ya. Ayağını sıktım ya. Polisler siz de bu gidin ya. Ne güzel burada bir şey gösteriyordu. Ya bu benim şanslı arabalar nasıl bir araba çıkıyor arkadaşlar ya. Ya bir tanesi patlıyor, bir tanesi yamuluyor, bir tanesi şımarıyor. Şaka polis bey. Ben bu arabaya binmem gerek. Araba mı? Trene diyecektim. Araba nereden çıktı? Götürsün beni tren. Götürüyor beni tren. Lan sakin. Bindim, bindim, bindim. Bindim. Üstüne çıktım. Sakın, sakın zıplama. Şu an e, şu an inanılmaz bir şey. Yapsam mı bilmiyorum ama yapmayacağım. Çünkü havaya uçayım ya. Aynen. Havaya uçayım ya. Yaparsam olmaz ya. Zıplanmıyor. Şöyle düşebilir miyim kenardan? Şuraya. Şöyle kenardan düşebilir miyim? Lan, lan. Kenardan gidecektim. Patlatayım mı? Patlamaz ki bu. Ay ya karakterim koşuyor ya. Koş. Koşma modu. Koşma modunu kapatalım lütfen. Geçsene ya. Orayı niye geçemiyoruz?
Aa! Lan! Lan kalk! Lan! Hıy. Az kalsın tren gidiyordu ya. Kalksana ya. Olmuyor, oraya geçemiyor. Ben de oradan sıkayım. Silahı sıkmak lazım. Oha. Ne yapıyorum lan? <laughs> One issue. Trenin içinde bayıldık. La. Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Bak. Ya bu ne biçim karakter ya? Eyvah. Hayır. Ya. Arkadaşlar bunu yapmam lazım. Arkadaşlar bunu yapmam lazım. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Koşma koşma. Bayıldı. Çık çık çık. Bayılmasaydın keşke ya. Lan bin. Ya bayılma bayılma. Bir türlü yapamıyorum ya. E ben oraya nasıl gidiyordum o zaman? Uç. Uç. Lan. Nereye uçuyorum ya? Lan tren gitti.
Trene bak. Trene. Tren gitti tren.
Tren gitti. Olamaz. O, o şeyden o şeyden ne kadar uzaklaşmışız. Lan o şey neredeydi?
Ne yapıyorsun lan sen?
Buradan buraya kadar mı geldik lan? Kaç tur yaptık ya? Ya kardeşim ya. İnşallah burada yol vardı, varmış zaten. Hiç araba geçmiyor arkadaşlar. Hayır.
Evet canım.
Hayır arkadaşlar.
Evet canım. Ha. Ha.
Arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar.
Ha, gel.
Nişan
Ye oraya. Ha. Hadi ye oraya.
Ya ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Korkuyor.
Dikkat dikkat. Burada araba çıkmıyor.
Niye ne oldu aşkım? Niye öyle dedin aşkım?
Burada araba çıkmıyor. Ay ay. Ay ay. Beş dakika mı?
Ne oldu, korkuyor musun aşkım?
Allah koy kalk.
Korktun mu aşkım? Gece yatamayacaksın mı? Helal olsun salako, eşkıyayı yıldırdı.
Sen de kimsin böyle?
Helal olsun salako,
Ya bir
eşkıyayı yıldırdı.
iki saattir koşuyoruz. Ya ben burayı hızlandıramaz mıyım ya? İş ko kiko koş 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 bitmiyor. Aa, oradan arabalar geçiyor. Ya elimize normal silah mı alalım ya? Araba var orada. Markete soysak mı acaba? Markete soyacağım arkadaşlar. Bizim görevimiz marketi soymak değildi ama. Burada marketimiz.
Hello, friend.
Marketimize girdik.
Oh no, how many times in one month?
Oh no, habidi.
I know the drill, okay? Calm down. Yelling will not help anything.
Sileyim her şeyini.
That's every last cent, I swear. I got something for you all.
Lan, lan. Allah. Oh, deli mi diyor? Araba bulacağım. Arkadaşlar şimdi aynı yere tekrardan gideceğiz. Bu sefer polislerin peşimden git. O araba değildi. O araba değildi. Lan bacım. Lan oğlum sen. Arkadaşlar şu. Oğlum bir.
Gidiyorum. Tekerleğimi patlattılar. Siz ne biçim adamsınız ya? Öf ya. Ne biçim adamsınız? Tekerleğimi patlattılar. Siz bekleyin şimdi. Sizin bedelinizi ödeyeceğim. Siz bekleyin şimdi. İnşallah gelmiştir de sizin bedelinizi ödeyebileyim. Sizi şimdi bedelinizi ödeyeceğim. Demek beni öldürmeye çalışıyorsunuz. Tekerleğimi patlatıyorsunuz en iyi yapamaz ha. <coughs> Şimdi senin tekerleğini patlatmak yerine öldürmek yerine arabanızı patlatacağım. Ve siz de yana yana öyle öyle yapacaksınız. İki tekeri patladı. Üç tekeri patlamış. Ulan. Ulan ya. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Yapabilirsin. Çok az kaldı yavrum. Yapabilirsin yavrum. Seni serbest bırakacağım sonra. Sonra değil hatta. Hadi yapabilirsin. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Zaten az canımız var. Hadi oğlum. Yapabilirsin. Yapabilirsin oğlum. Yapabilirsin. Hadi güveniyorum sana. Hadi. Oğlum git ya. Yapabilirsin.
Annen çağırıyor Emircan.
Hemen geleceğim. Yapabilirsin. Ay bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay aa, bu, bu kim? Yanımdaki kim? Yanımdaki polismiş. Araba çalmış. Ya bu araba da bir düzgün gidemiyor. Gelmiş mi? Gelmiş galiba. Yok gelmemiş. İl arabadan, il arabadan.
Hadi Emircan.
Lan. Lan yeter. Sizle bu uğraşacağız ya. Bak.
Hadi Emircan.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Kapat kapat kapat.
Söylediğimiz şeye gelin. Şansınız varsa eğer alın o arabayı ve bütün arabayı patlatın. Ama dikkat. Araba patlarsa tekerleğiniz de yanır. Dikkat.